Hem bir de hani bir de
Günlük sigaraya parayı bulan adam
Evet, evi yıkmaya devam edelim.
şöyle bir şey de var. İşin en enteresan tarafı da neydi? Biraz değişimler, biraz 500 lira. Sınırsız olamaz
olamaz.
Bu ay olamaz diyorsun mesela.
Şöyle.
Çok zor biraz.
Kim vereceğini Ama sınırsız gerek yok.
Günlük işte Günlük
Öyle yani
yok yani oranın.
Borçlu orada. Unutulmaması lazım. Dediğim gibi
Şöyle kırıyorum. Evet, yeni yapacağımız ev güzel bir ev olacak. Bayağı iyi bir şey yapmaya çalışacağım. Şöyle şunu da kırayım.
O da bunlardan ya. Hayvan
Neden envanterimi alamıyor? Envanterim dolmuş, tamam.
Bir hafta olsun para olsun.
Şunları da kıralım.
Yani o ayrı, o ayrı.
Arkadaşım
Yerine daha güzel, mükemmel ötesi bir ev yapacağız.
Geri gitti, ileride
Allah.
Arkadaş oraya
Karşıda saatte ya.
Çoğu görmedim yani.
Niye çoğu görmüyor ya?
Benim gibi adama çalıştırmayın.
Şöyle toprağımı da alayım. Kapatayım şurayı.
Ben
Başka bir yere de yapabilirim, bilmiyorum. Ne?
Tamam ya.
Herobrine o ne? Bir dakika, nasıl oyuna girmiş miydi? Girdi de mi ayrıldı? Ne oluyor?
Allah Allah.
Ne oluyor oğlum? Herobrine ne alaka?
Efendim abi.
Oyundan ayrıldı yazdı.
Baktım
Oyuna girmiş miydi ya o zaman?
tamam. O altında haberim var mı?
Neyse, bilmiyorum. Şöyle bir dümdüz bir arazi.
Ha tamam. Tamam tamam abi, hiç sorun yok. Baktım hallettim ben orayı.
Herobrine oyuna katıldı mı?
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Ne oluyor?